Duran, fitneden ikmaliyle varlığını koruyan, günü kurtarmaktan başka hesabı olmayanlara kadar obuzlayanlara. Elbette bugünlere kolay gelinmedi. Bugünler kendi
Recep Ünal. Kabul edenler, kabul etmeyenler kabul edilmiştir efendim.
doğrultusunda sahaya indik ve çalışmalarımıza başladık.
Atatürk'ün kurmuş olduğu Cumhuriyet Halk Partisi 6 tane ilkeden oluşuyor. Bu 6 ana ilkenin bir tanesi milliyetçiliktir. Hani o 6 ok vardır ya, o en uzun ok milliyetçiliği tanımlar. Ama bütün bunlara rağmen Cumhuriyet Halk Partisi'nin bir milletvekili çıkıyor, Sezgin Tanrıkulu aynen HDP ağzıyla konuşuyor ve Türk askerinin 15 tane vatandaşı helikopterden attığını konuşuyor ve Türk Silahlı Kuvvetleri'ni büyük bir töhmet altında bırakıyor. Kendisini buradan yuhluyorum. Yuh olsun sana. İnşallah, inşallah Türkiye Büyük Millet Meclisi açıldığında da o milletvekilinin dokunulmazlığının kaldırılması hususunda bizler de elimizden geleni yaparız ve Yüce Türk adaletinin önüne çıkar ve bunun hesabını verir. Türk askeri şerefli ve namusludur. Türk polisi şerefli ve namusludur. Türk askeri de Türk polisi de vatanın varlığı, birliği, dirliği ve güvenliği için canları pahasına, kanları pahasına mücadele verilen kurumlardır, kuruluşlardır. Hiç kimse ama hiç kimse onlara söz söyleyemez. Arkadaşlar, Cumhur İttifakı Türk ve Türkiye yüzyılını inşa edecek kadrolardan teşekkül eden bir ittifaktır. Cumhur İttifakı Türk devletinin ve Türk milletinin hem bölgede hem de bütün dünyada lider ülke Türkiye olmasının önündeki engelleri aşacak bir ittifaktır. Cumhur İttifakı hak yolunda bir ittifaktır. Cumhur İttifakı vatan yolunda bir ittifaktır. Cumhur İttifakı Allah yolunda bir ittifaktır. Cumhur İttifakı Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin ilelebet varlığı ve sarsılmaz bütünlüğü noktasında kurulan bir ittifaktır. Bugün Cumhuriyet Halk Partisi'ni ittifakın içerisindeki partilerden suçlamaya kalmadı. Bugün Cumhuriyet Halk Partisi'nin kendi içinde de bir sızlanma var. Cumhuriyet Halk Partisi böyle bölük pörçük olmuş durumda, ittifakta tamamen dağılmış durumda. Bunların ittifakı bu kadardı. Hani bir hikaye vardır ya, yalancının mumu yatsıya kadar yanar diye. Bunların mumu da 29 Mayıs'a kadar yandı. Sonra da tamamen söndü ve bitti.
Bunlardan da biraz bahsetmek istiyorum. Kıbrıs'ta olanları görüyorsunuz. Birleşmiş Milletler'in askerleri sanki bir Yunan askeri gibi, Rum askeri gibi önümüze barikat koymaya çalışıyorlar. Ama başaramazlar. Türk milleti zincirleri aşmış, bentlere sığmamış bir millettir. Biz bunları çok gördük. Ezelden ebede de göreceğiz. Ama yılmayacağız, korkmayacağız. Birileri çıkmış, Ermenistan üzerinden Azerbaycanlı kardeşlerimizi kaşıyor. Zengezur koridorunu öyle ya da böyle açacağız. Ayasofya'yı açtığımız gibi o koridoru da açacağız. Oradan Türk dünyasına merhaba diyeceğiz. Kardeşlerimizle kucaklaşacağız. Bunu başaramazsınız, engelleyemezsiniz. Türkiye'nin yüzyılı, 100 yılın Türkiye'si neyi ifade ediyor? Türk dünyasının birliğini ve kardeşliğini ifade ediyor. Artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Türkler geliyor, Türkler. Kardeşleriyle beraber geliyor. Avrupa Birliği, buradan size de sesleniyorum. Ha varsınız, ha yoksunuz. Metehan'dan beri biz vardık. Dünya battığında da biz olacağız. Siz kimsiniz ki bizim karşımızda duracaksınız? Ha varsınız, ha yoksunuz.
Ve olmayacaktır. Biz büyük bir orduyuz. Birbirimizin hem yarini, diri şekilde dava ve siyaset mücadelesine devam edeceğiz. Hepinize güveniyorum. Düzenli ve disiplini elden bırakmayarak ve bütün teşkilat kademelerimizle programları
Milliyetçi Hareket Türkiye için vardır. Milliyetçi Hareket Türk İslam coğrafyalarının umudu olmak için vardır. Milliyetçi Hareket Türklüğün bekası için.